Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz. Antik gizem modundayım ve uzun bir aradan sonra Miramar'a doğru giriş yapıyoruz. Bakalım Miramar haritasında neler yaşayacağız. Çok yazmıştınız bana Miramar'da oynamamı. Ben de sizleri kırmadım efendim. Bu arada sizler de beni kırmayıp videoya şöyle efsane bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Niye böyle bağırarak konuşuyorum ama bilmiyorum. Evet, şimdi şöyle bir başlayalım. Hemen oğlum acil bir silah ver. Şurada bir M16. Aha M4 gördüm. M4 mu? Aynen M4. Bu arada sesler var. Güzel. Şu silahı da bir aldık mı? Yukarıdalar büyük ihtimalle. Gel. Lan! Kırbaçlayan. Kardeşim ne yapıyorsun be ya? Seni bir alalım. Adam kırbaççı ya. Değişik bir nick. Evet, enteresan. Bunun arkadaşları nerede? Bu arada gördüm birini. Biraz yorduk. Bu arada zıpladınız zıpladınız yerinizi belli ettiniz. Arkadaşınızı bitirdim, gelmediniz. Al oğlum Hacı Bekir.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş.
O bombadan nasıl kaçıyorlar?
Önder.
Gel. Tertemiz 2 kill daha. Vay be. Kardeşim videoyu izliyorsanız selam olsun bu arada. Güzel oynadınız ama böyle takımca hareket etseydiniz belki daha etkili olurdu sizler adına. Evet. Herhalde başka kimse kalmadı derken fişek mi o? Ha. Arkadaşlar geçen ben video çekmiştim. Birçoğunuz bu modda fişek yok diyordu. Ne haber şimdi? Ha? Vallahi bildiğim fişek ya. Baktıysa çok güzel olmuş. Miramar'da çıkıyor galiba. Erangel'de çıkıyor mu bilmiyorum. Antik gizem modunda fişek olması bayağı iyi. Herkeste böyle bir AVM Groza falan şekil olur. Güzel kapışmalar yer alır. Şimdi şöyle bir bakacağım. Evet, bu arada son 20 saniye kaldı. Arkadaşlar bir fişek daha. Yani bug'a falan girdi mi diye düşünüyordum ama yok. Miramar'da bildiğiniz fişek çıkıyormuş. Eğer bilmeyen varsa şu an bu video vesilesiyle öğrenmiş oldunuz. Belki birçoğunuz daha önceden biliyordunuz ama olsun. Bu arada bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. Yakın zamanda böyle son 2 gündür videolar 480p'de kaldı diyenler var. Biz gerekli tüm kontrolleri sağladık. Sorun YouTube'dan kaynaklı, böyle bir hata oluşmuş olabilir. Kiminde 1080p gözüküyor, kiminde 480p'de kalıyor ama yakın zamanda düzelir. O yüzden videoda güzel bir like atmanızı istiyorum. Bu arada adamın fişeği de düşüyor. Bir an baskın yapasım geldi ama içeride beni AVM bekliyor kardeşim. Evet, bu arada arkadaşlar fişek atan atana ya. Vallahi bak bu maçı çok sevdim. Çok güzel kapışmalar olacak umarım. Şöyle iki tane atmışlar hatta. O fişeğe doğru ilerlemek istiyorum. Tabi yerini bulabilirsem. Miramar çok büyük bir harita. Yani araba bulamadıysak sıkıntı. Şurada bir şeyler çözelim. Gel kardeşim beleşkil. En sevdiğim Ducati. Değişik bir nick'in olmuş canım. Seni şöyle bitirelim. Kill sayımız +1 olsun. Bu arada şöyle bakıyorum. Bayağı bir... Dur oğlum. Bayağı bir fişek atan oldu arkadaşlar. Yani bu nasıl bir maç oluyor ya?
Efsane kapışmalar dönecek demedi demeyin. Evet. Şöyle bakalım. Drop'ta AUG varmış. Groza ile devam etmek istiyorum. 5.56'm çünkü fazla yok. Groza yakından bence bir tık daha etkili. AUG'da spreydeyim. Sizce hangisi daha iyi yani? Groza mu AUG mu? Tercihiniz ne? Bir dakika kardeşim. Bir dakika ya. Kim ateş etti ya? Şurada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Evet. Ateş edenleri arıyorum şu an ama. Aha gördüm. Dur lan dur. Oğlum oradan buraya sprey atılır mı ya canım kardeşim? Gel. Bir baksana. Bir bakar mısınız beyefendi? Şöyle bir görelim. Hadi oğlum. Evet göstermiyor. Bu arada arkalamamam lazım. Drop da burada başka bir ekip de gelebilir çünkü. Seni bir alalım. Facia. Kardeşim İzmirli misin? Hadi bakayım. Yalnız iyi vuruyorlar. Bir tane daha yedi. Ah be. Oğlum arkadaşını tutsana. Tamam bunlar bayağı bir kızdı bana arkadaşlar şu an. Rakibi sinirlendirdik. Güzel. Bir tane de yakın var. Bak ya. Kardeşim. Oo patronlarınızı da bayılttım. Bu maç çok değişik bir yere geçiyor. Dur kardeşim kıpraşma öyle. Ah be bu çok yakındı. Allah'ım Redstone. Allah'ım Redstone. Umarım arkadaşlar üzerime Redstone düşmez. Böyle bir şeyle anılmak istemiyorum. Çünkü bu tip anılar unutulmuyor. Gel. Never say goodbye. Goodbye bebeğim. Bekle beni, geliyorum. Onlardan bayağı bir yordum aslında. Arkadaşlar rush atmadı. Ben bunu kurtarmaya gelirler diye düşünüyorum. Goodbye bebeğim. Bekle beni, geliyorum.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar. Ben Red Zone'a patladım ya. Hadi bakayım. Bunun intikamını alacağım ama. Var ya arkadaşlar bu bana yapılır mı ya? Red Zone'a uçtum. Şimdi intikamını almak istiyorum. Şöyle güzel bir maç umarım sizlerle olur. Evet. Uçakta yani daha iner inmez 8 kişi ne oldu ne bitti bilmiyorum. Dikkat etmedim. Belki az kişiyle başlamış olabiliriz. Şimdi şöyle seri bir şekilde lootumuzu yapalım. Oğlum paraşütle nereye uçuyorsun? Aha birileri geldi. Apollo'nun gazabından korkun oğlum. Gel buraya. Kas yelek de yok. Sıkıntılıyız. Hop. Seni bir alalım. General Manager. Evet bu arada ben niye nickleri okuyorum bilmiyorum. Şimdi şöyle bakacak olursak. Sen tek başına mı atladın ya? Yo sesi duydum. Bekle oğlum. Bak senin bir kafanı dağıtayım da. Şu an karıştı. Allah oyun takıldı. Buradayım ha. <gasps> Nereden geleceğimi çözemedi. Şu ayrıntıyı çok güzel yapmışlar. Evet. İki baygın var şu an. Yeter mi yetmez. Bunların kesin üçüncüsü falan da vardır. Aa. Kaldırmaya gelmediğine göre arkadaşlar iki kişi atlamış olabilirler. Yani Miramar'da anlamıyorum. Çok fazla atlayan olmuyor. Az mı oynanıyor artık Miramar? Bayağı deniyorum maçları ama inşallah bu ikinci bölümde sizlere güzel bir maç seyrettirebilirim arkadaşlar. Çok denedim yani. Sürekli atla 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 atla. Çok fazla bir Erangel'daki gibi kalabalık olmuyor.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Dağlarda geziyorsun. Evet, tapınağın havalanmasına 30 saniye kaldı. Şöyle bir araçla uğrayan olur mu diye bekledim ama şu an kimsecikler gözükmüyor. Şöyle bir son kontrolleri yapalım. Tamam, bir kilimiz daha geldi. Güzel, 4 kill. Arkadaşlar kalan kişi sayısına bakar mısınız ya? Gerçekten ne benzin dayanıyor ne şey. Yani hacıya da uğradım. San Martin'den de geçtim. Kadir! Milleti vurdun Kadir, ne yapıyorsun ya? Evet, şurada bir araba değiştirelim. Mirado'yla... O ne? Burada biri var galiba. Lan ne yapıyorsun orada? Vallahi. AFK kalmış galiba. Güzel. Baksanıza ya, bu nasıl server ya? Oyun şansı gerçekten lazım. Umarım böyle bir güzel bir kill alabiliriz. Bu arada evet, şöyle bir fişek baskını yapacağım. Bak hoşuma gitti. Antik gizem modunda fişek basmadık da demeyiz. Aksaray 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 minibüsteler. Oğlum fişeği de nereye gidiyorsun? Dur. Yakındı. Hadi be, taşa bile sprey attım arkadaşlar şuradaki ya. El alışkanlığı. Bu arada bu kesin burada bir yerde durmuş olabilir. Evet, durmuş. Bekle beni, geliyorum. Ben de şuraya geçeyim. Buradaki buggy ne iş? Çözemedim. Bu arada iki kişi olabilirler. Oo, AVM'ye AVM. AVM varsa arkadaşlar bol bol hızlı atış deneyeceğim. Iska geçebilirim ama adam ne yani, HS atarsa direkt bizi bitirir. Arkadakine bak, bomba atıyor ya. Bombacı mülayim. Hadi oğlum. Bir tane yedi. Bak. Şu an panik yaptılar. Güzel. Oğlum sabahtan beri atışıyoruz. Bu arada arkadaşı sağa doğru bir hareketlenme yaptı. Ne yapıyor? Arabaya mı binecek? Göremedim. AVM mermileri bende bitmek üzere kardeşim. Sen ne durumdasın ya? Bu işin adını koyalım. Yeteri kadar çatıştığımızı düşünüyorum. Rushlasam sağdan açık vereceğiz. Bunlar iki kişi mi acaba? Bir tane daha yedi. Lan. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun orada? Kadir. Sabahtan beri milleti kesiyordunuz ya. Büyük ihtimalle Kadir ona bağırıyor. Gel beni al, kaldır beni diye ama dikkatli oynamamız lazım. Oğlum arkadaşın ölecek. Ya hep ya hiç değil mi? Abi çok iyi ya. Vallahi AVM vs AVM böyle en tadını çıkartamıyorum şu an silahın ya. Sürekli diken üstündeyiz. Hadi oğlum. Bak Kadir öldü. Şu an bir tık daha sinir olması gerekiyor. Evet, bu arada smoke'ları attı. Büyük ihtimalle arabayla kaçmayı deneyecek. Alanda da değiliz. Kardeşim. Lan. Gel buraya gel. Nasıl ya? Yakala. Bu arada evet, sonuncuları da geliyor.
Son mermi öldürür. Ben affetsem Groza affetmez. Hadi bakayım. Bayağı bir AVM mermisini geri aldık arkadaşlar. Attığımız mermiyi iade etti. Bu güzel oldu. Bu arada görüyorsunuz kalan kişi sayısını. Defalarca denedim ama yani yok. Bakalım kaç kere ulaşacağız, ben de merak ediyorum. Evet. Alan bayağı bir daraldı arkadaşlar. Totalde 7 kişiyiz. Ben hariç 6 kişi var. Hepsini vurabilirsem bari 14 kill çıkar. Yani hepsini vurabilirsem videoyu bir şekilde yayınlarım diye düşünüyorum. Şimdi çok az kaldı kill sayımız ya. Fişek bastık, piramit atladık. Ya bir tane e-sporcu var. Haritayı temizledi. Ya da anlamadım yani. Dur oğlum. 2 kişisiniz. Gördüm sizi. Arkalanmazsak güzel. Beyefendi bakar mısınız bir? Bak buradayım. Ahmet. Seni bir alalım. Güzel. Bir kişi daha var bunlardan en az. Şöyle arkadan gelen var mı diye bakıyorum da. Hadi oğlum, yeni safe de belli oldu. Evet, aslında şehir değil de sanki dışarıda bitecekmiş gibi. Şehirde kapanan safe zone'ları hiç sevmiyorum. Bir kardeşim bir şey anlatırken niye araya giriyorsun? Gel. Bak öyle bana. Hadi güle güle. Güzel. Bak yani burada bir şey anlatıyoruz. Son 4 kaldı. Hepsi bir ekip de olabilir. Şöyle buggy ile alanın güzel yerine doğru gitmek istiyorum. Safe avantajını alırsam bence bu maçı alırız 4 kişi de olsalar. Evet, şu taraftan aslında mantıklı geliyor bana bu bölüm. Sırtımızı gaza verirsek arkalanmayız. Evet, şurada bir Arap. Lan! Aha! Yılanlara bak! Yılana bak yılana! Yakala! Oğlum bak. Hadi bakayım. Bu arada tam zamanında vurmuşum, biri daha ateş ediyor. Son 2 kişi kaldı arkadaşlar. Hadi son 2 kişiyi de alalım. Derken kardeş sen beni nereden görüyorsun, öyle sprey atıyorsun ya? Bak bakayım. Evet. Gördüm birini. Öbürü nerede ama? Adam sabit oturmuş beni bekliyor. Bunun arkadaşı tehlikeli arkadaşlar. Seni bir alayım. Hadi oğlum. Arkadaşım baygın. 1 vs 1'iz. Aha koşuyor. Yakala. Ah be. Olsun. Güzel vuruştu. Yani HS gitseydi direkt öldürmüştük ama vücuda çalıştık. Bak bak bak. Rush atıp atmamak arasında, daha doğrusu arkadaşını kurtarıp da kurtarmamak arasında kararsız. Oğlum bir dur. Şşş.
Beyefendi, şu işin adını koymamız lazım bak. Seni bir alayım. Aha, alamadım. Dur dur dur. Topuklarına topuklarına. Yakal oğlum, bu Hacı Bekir var ya. Tüm oyunun güzelliği. Uçtu mu? Hadi bakayım. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, bu arada 14 kill aldık. Yani bu videoda başıma gelmeyen kalmadı. Red Zone'a da ölmedik demeyiz. Bu arada Miramar'da çok fazla kill çıkartamıyorum. Defalarca videoyu denememe rağmen en fazla 14 kill'e ulaşabildim. Galiba Erangel haritasında daha sık devam etmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi <laughs> eyvallah. Bir de like atıp abone olursanız sevinirim.